Ozan küçük küçük yap oğlum. Bir yerine bir şey olmasın. Nasıl uçuyorsun öyle ya? Batman gibi. Yavaş yavaş yavaş. Ne oldu oğlum, yapma öyle. O tarafa geç hadi, o tarafa geç. Çok iyi ya. Örümcek adam gibi de poz verdin az önce, gördüm seni. Yoruldun mu? <laughs> Ozan düştü. Ozan bir daha düştü. Ozan yeter artık ya. <laughs> Küçük küçük zıpla. Ozan küçük küçük. Ozan tavşan gibi zıplaya zıplaya bütün trambolinleri geziyor. Trambolinler çok tehlikeli ya. Çok eğleniyor ama. Oo! <laughs> Nasıl güzel takla attı. Oo! Kenardan koşarak geliyor. Aman almış Ozan. Marketmiş burası, market. Burası da polis eviymiş. Karakolmuş. İçerisi de çok güzelmiş. İleriye doğru git. Ozan yolu takip et. Ozan yolu takip et. Git git git, devam et oğlum. Hadi benzin al. Bin de benzin al. İşte burada benzin.
Hadi benzin al, benzin. İleriye doğru gideceksin anneciğim. Diğer tarafa. Aa, bu çalışmıyormuş Ozan. Çalışmıyor anneciğim. Hadi polis. Ha, onu mu takacaksın? Polis mi oldun sen? Ha? Polis mi oldun? Hadi bir yelek giysene şuradan, bir yelek. Giyecek mi onlardan? O ne? Ha, polis yeleği. Giydireyim mi anneciğim sana? Buraya koymuşlar. Çocuklar polis kıyafetlerini giyip fotoğraf çekilsin diye sanırım Ozan. Ama çok tatlı bir yer yapmışlar ya. Baksanıza. He, ben araba mı kullanıyorum? Tamam. Ay merhaba beyefendi, arabamın benzini bitti de doldurur musunuz? Ozan Bey, 5 liralık. 5 liralık doldurun, olur mu? Yavaş. Ödemeyi nereye yapacağım? Size mi yapacağım? Vereyim ben parayı. Buyurun. İyi günler. Arabamı alayım da gideyim. Efendim? Bay bay. Gene gelirim ben, tamam mı? Ha, arabamı aldım gittim. Geliyorum. Burası da okul arkadaşlar. Ha, kule mi yapılıyormuş burada? Ay burası çok güzelmiş Ozan. Şöyle yazı tahtası, Atatürk'ün resmi, gençliğe hitabe, kalpler. Ha, burada bir de yazı tahtası var Ozan. Sanırım buraya yazı yazıyor insanlar, çocuklar, yani öğretmen falan. Ama kalemi yok oğlum. Kalem yok. Buraya da kitap konuluyor. Aa, kocaman bir abaküs var şurada Ozan. Abaküse bakar mısın? Sayar mısın oğlum?
10 mu? Oo, çok güzel saydın. Aferin benim oğluma. Bu hangi renk Ozan? Blue. Türkçesi ne peki? He? Mavi değil mi anneciğim? Evet. Bu? Green, evet. Yani yeşil değil mi anneciğim? Çok tatlısın sen. Şu masanın üstündeki abaküslerle oynamak ister misin?